Amına koyayım ya. Öl ya. Allah öl ya. Mokoko koymuş adını amına kodum.
Uuu.
Onun. Feather Falling dördümün olmadığını unuttum ya. Bilmiyorum.
<laughs> Açtığımız yoldan gel.
Ya o nerede açtık ki amına koyayım, onu nasıl bulayım ben? Hadi bakalım şuradan bir.
Bu ne lan? Ne değişik Pokemon'la geldi. Kancık. Magcargo.
Magcargo. Smuggle'nin büyüğü galiba. Smuggle. Çok riskli sularda yüzüyoruz. Oğlum mağarada delik var lan, mağaraya girişi buldum. Ama senin deliğe girsem herhalde daha iyi olur. <laughs>
<laughs> Girme ya.
Gel buraya. <laughs> Rhyperior tek yedi direkt. Alalım seni abicim. Thunder Fang'in ne işi var oğlum? Şeyde Tyranitar. Oğlum! Sen bunu gördün mü?
Hayır da o ne? Mega mı o?
Hangi Pokemon olduğunu görüyor musun Giovanni'de?
Yeşil bir şey gözüküyor, o ne?
Oğlum görmüyor musun amına koyayım? Hayır oğlum, dışarıda değil amına koyayım. Onu demiyorum.
Oo!
<laughs> Bunu diyorum amına koyayım.
Sen dışarı gel. <laughs> Dışarı gel.
Dışarı mı uçtu şey Tyranitar? <laughs>
Scyther Clavior yapan şeyi buldum lan.
Aa Allah! Forfeit bastım. Elim çarptı fight yerine.
Kazanmıştım amına koyayım. Daha bir Pokemon'um daha vardı. Gel gel yavaşla geldik.
Her defasında.
Bana güveniyor musun?
Oğlum senin totemin var ama.
Oğlum mal mısın? <laughs> Su var su su. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Tamam yavaşsın. Gördüm.
İnanmıyor ya. Öyle ya vallahi. Ben suyumu
Her an bir itlik çıkabilir. <laughs>
vallahi ya- yapardım da X P'in gitmesin yani. X P'ine üzüldüm.
Abi işte Kocaeli'ye selam olsun. Hadi bismillah.
Aa, lan.
Onunu satayım ne oldu lan? Tövbe Allah'ım. Aha Porygon gördüm. Şunu alayım ya. Gerçi çok yaramaz ama. Almayacağım ya da. Oo!
Oh. Kestiğimiz de iyi oldu. NASA kim alacak mesela bunu? Ha?
Taş kağıt makas yapalım o zaman.
Ya e, fight atalım, iyi olan alsın.
Hadi lan aradan taş kağıt makas gel.
Yani taş kağıt makas bence gayet havalı benim yolum. Gel bakalım. Dur birinciye.
Gel taş kağıt makas gel gel taş kağıt. Tamam.
Bunun için kapışacağız.
Hadi.
Lan.
Adaletli olur taş kağıt makas hadi.
Oğlum sen saldırdın mı direkt? Kaç bakayım savaştan.
Gördüğüm gibi. Yok ben kaçmıyorum. Taş kağıt makas hadi. Hadi dost.
Kaçmıyorsan ben de kapatırım server'ı dostum yani. Kaçacaksın tabii ki, öyle bir şey yok.
Ya ya ya.
V S atacağız.
Ne kadar ağzı su akıyor ya.
Ha ha, konuşma. Havalı bir kere yani. V S atacağız ve kazanan alacak kanka yani. Ve ben ağzının suyu akıyor diyorsun. Ben gördüğüm gibi R basmadım Rayquaza'ya. Sen basmışsın kanka.
Fark ettim.
Buradayım burada. Rayquaza'ya bakıyor hala.
Ben şey
<laughs> Ben sana ben sana güvenesim tuttu yani. Önce bir kapışırız dedim. O yüzden tıklamadım bile yani de.
Hmm.
Kozlarımızı koyalım. Oo. Görüşürüz kral.
Hmm. Neyse hadi bakalım. Yapalım. Evet.
<laughs> İşe bak. İşe bak kanka ya.
Yok ya, yenebilirsin şu an.
Aa, yok. Lose kanka. Neyi yeniyorsun? Tek atacak. Bitti. Al götür kanka eve. Al senin olsun.
İlk defa güzel bir shine'ım oldu lan. <gasps>
Eyvah eyvah.
Hadi ya. Eee Waypoint Waystone nerede buradaki? Bir tane Eniste buldum da.
Baya yoğun.
Bir katlı.
Kaç katla?
Bir. Lan.
Lan. Ölüyordum. Bekle şuradan geleceğim, tamam mı? Tam önüne geldiğinde yapacağım. Sen kollarını iki yana aç, tamam mı? Açık mı? Susma hadi unut. Dökülsün kelimeler.
Az siktir.
Oğlum Koko'ya şu move'u öğrettim ya. Çok rahatladı çar ya.
Ne alaka lan oğlum, Jolteon falan çıkabiliyor muydu? Boş arazide Jolteon çıktı.
Evet çıkabiliyor. Ben ya Pixelmon'da Jolteon ne güzeldi.
Harbi mi?
Kocamandı abi.
Değil mi amına koyayım? Aa! Benim yakaladığım Jolteon'u saymış amına koyayım. Duplicate olmuş. İki tane Jolteon var.
Ne alaka oğlum?
Aa! Yo, ikisi tek Pokemon. Ne? Ne oldu?
Diğer boss nerede?
Yukarıdaki boss yok mu oldu?
Yok.
<laughs> He, dur. Dur, geldi mi?
Ya oğlum ne yaptın sana?
<laughs> Aşağıda şeyi varmış bunun, comment baksana. Gel gel. <laughs> Şurada amına koyayım, şunu açıp kapatıyorum.
Ya Allah Allah.
<laughs> Ben bunu ışık sanıp bastım, tamam mı? Bu <laughs> ışık da açılmadı, sonra geri de çevirmedim.
Ne diyor oğlum? Ne diyor?
<clears throat> Aha. Aa.
Ne oldu lan?
Connection lost dedi.
Beni. Neden? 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 Oğlum çöl yok lan. Şaka mı? Revive atmamışızdır inşallah ya. Küçük revive'ı. Atmışız ya sabır.
What the fuck?
Hem harbi hem Barbie. Aynen aynen aynen.
Oğlum,
Abi adam iki level dip atmış. Adamın tanklığa baksana.
Onu, işte onu, onu, onu nasıl diyorum yani abi?
Jungle'ına.
<laughs> Lan onu değil, onu değil.
Abi.
Raging Bolt'u değil.
Anladım yanlış çıkmışız.
<laughs> Eşin evinde ne oluyor? <laughs>
Neyse hocam ya.
Gerçi dört tane kastım. Ya.
Tamam. Ona lan.
Oy pardon. <laughs> Ya elimde elimde nasıl kaldı? Doğruyu veriyorum değil mi? Yanlışlıkla doksan yediyi vermeyelim. <laughs> Hayatımı gömdüm. <laughs> Ben hayatımı verdim bu takım için. Hayatımı verdim.
Aha. Allah Allah.
Nasıl? Nasıl babuş?
Ya sok kıçına ya. Sok kıçına ya.
Oğlum ne güzel oldu işte. Zengin, görgüsüzlük, Arap olduk bir anda. Dur ben de yapayım.
Bu ne oğlum? Bekle dur. Yapmadan önce bana bak. Buna bakman lazım. Abi bu denek bildiğin. Ben böyle hayatımda Pokemon görmedim. Bu ne oğlum?
İsmi Nul ne harbiden? Bakayım şimdi. Kaç vurdu?
Bir.
Allah Allah. Bir şuraya gel bakayım. <laughs>
Nereye geliyor? <laughs> Bak bak kaçma lan.
Gerizekalı.
Şerefsiz. <laughs>
Atla bakalım genç. Oo, on kalp vurdu.
Hadi lan orada.
<laughs>
<laughs>
Kaybol ya. <laughs> Ben de böyle yenildiğim oldu. Senin kiler anasını satayım on on beş level. Yüksekti.
Bu ne oğlum? Demeğe bak.
Arka yanakları okşadı bir.
Haha misledi bir de ya.
<laughs> Misledi bir daha. <laughs> Ay anasını.
Olan var mı ya?
Tamam hızlıymış. Al abicim şunu şuradan.
Ay ay.
Bu ne abi ya?
Böyle bir deneyelim bakalım.
O sen bastı doksan dokuz değil mi ya? Tek yedik şuna baksana ya.
Move. Aşırı az vuruyor.
Süper efektif vuruyorsun zaten.
Alalım şöyle ufağından. Ama senin Koko da görüşürüz. Kendi şeyini tattıralım gücünü. Gene bir arka delik okşayalım.
Çok güzel.
Senin bir canını bırakacağım oğlum. bir H P. Kaç H P şu an? H P? Öldü ya.
Oy.
Senin zamanın geldi evlat. Dark Pulse vur!
Her türlü hızlı vuracaksın.
Evet oğlum, Greninja çok hızlı. Sarp mahzen gibi bir yere geldik lan.
Biraz fazla alayım da bu belki.
Ben yaptım. <laughs> Benim bitti.
Ne ara ya.
E, varmış evde zaten tam iki tane materyallerden de. Zapdos Radar.
Oh, oh.
Hacı abi ne olacak? Bunun şeyi yok. Splash artı bile yok. Hiçbir şey olmayabilir. <laughs> Piksel piksel.
Daha aynısını.
Oğlum ya çok sonradan eklemişler bunu ya. Bu ne oğlum?
Oğlum Rayquaza nasıl gideceğim ha?
<laughs> Oğlum çok komik. Güneşe doğru gitti ama.
Abi mükemmel ya. Çok seviyoruz hocam ya. Pokemon'un en iyi Pokemon'u.
<laughs> Oğlum Shiny'sini alacağım ben de, bekle lan. Uf çok iyi ya.
Biraz zoom atamıyoruz mu acaba ya? Aşağı mı gidiyoruz?
<laughs> Nereye gidiyorsun ama, evet. <laughs> Oğlum çok komik döndün var ya, Rayquaza üç yüz, üç yüz altmış mı? yüz seksen backflip falan attı ama.
Bak şöyle yapalım.
<laughs> Gyarados gibi galiba sürüşü onun.
Ha.
<clears throat> Oğlum çok havalıyız ya. Anasını sikeyim.
Twister, Twister.
<laughs>
İşte beklediğim Cobblemon bu ya, bu.
Vay be. İlk Cobblemon ikinci bölümde Gyarados'larla uçuyorduk. Vay be. Vay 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 vay. Onunu F beşle <laughs> F beşle arkama bakıyordum ama. <laughs> Ağaca toslamışız.
<gasps> Harbi çarptık. <clears throat> Ya bas bakalım.
Basıyorum o zaman.
Hadi bismillah.
Oo, nonu. Sen nereye gittin?
Oğlum. Sen üste gittin galiba.
Aa evet. Körlük falan geldi.
Geliyorum geliyorum.
Gel gel yukarı gel.
<laughs> İşte Necrozma'da da böyleydi işte.
Oha. Dur şimdi tüm Pokebol'ları aldık. <laughs> Yukarı biri çıktı amına koyayım. Kenardan. <laughs>
Şunu kırma sakın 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 kırma bunu. <laughs> Sakın. Ya oğlum kazmayı gördüm ya. Dur saniye bu ya.
Aa yakaladım. Gözüne mi takıyor peki? <laughs> Eve mi gittin? Nereye gittin abi? Gel bir.
Gittik ya.
<laughs>
Allah Allah.
Artık bu böyle. Çok iyi ya. <laughs>
Şey ne? Gemi ne?
Oğlum! Trapdoor varmış.
Herkes yirmi beş. Eyvah eyvah eyvah.
A New Journey.
Eyvah.
Johto.
Yarma ya.
Bebeğim benim yavrum ya. Ne kadar tatlısın sen. Ne şeker şeysin öyle, gel buraya.
Tamam bu round, bu round Eevee koyuyoruz ulan.
Tamam.
Ver.
Sonuna kadar iyi birdeyiz. Ben de koyuyorum.
Bakalım. O zaman da şu soğuta bel al.
Level elli varmış lan. Level beş var lan. Level beş all var. Hepsi.
beş yapalım hadi gel.
Gel beş yapalım. beş yapalım aynen. Vuramayacaksın ki. O zaman ben şunu çıkarayım. <laughs>
Ya Allah'ım. Oğlum benim Magikarp vardı da Magikarp bir şey yapmıyor diye saldım.
beş level Gyarados ne moruk ya. Öl ya.
Pika Pika Pikachu.
Sana şöyle söyleyeyim. Baya yavaş bu Pokemon'um ya.
Adam bir can kalacak.
on üç.
Ee, şimdi buna ne vuracak? Hmm.
Benimki hızlıymış. Sen ben öldüm ama. beş canı var moruk. Psybeam var. Oğlum seninkinde nasıl var bu kadar? Ne yaptın? Kendim yedirdin iki tane.
Sen diğer Pokemon'u görmedin değil mi sen?
Zor, zor hocam, zor. Çok zor. Mewtwo'yu bir çıkarsana sen, bir şeye bakacağım.
Ne bakayım?
Bir çıkar bakayım. Yo bir level. Ee, benimkisi de bir level. Bende böyle hamleler yok.
Seninkisi biraz geri kafalı.
Oğlum benimkisi mal amına koyayım harbiden. <laughs>
Aha.
Rafael Leo ne tipi acaba? Aynı anda yaptığımız da iyi oldu kral ya. Ben de seni bekliyordum anasını satayım. Vallahi helal olsun.
Oh my god man. What the fuck?
<laughs> Tiplere bak çok tatlı.
Sıkıntı hocam. Ya sen bittin oğlum.
Ne iş? Oha. Bu ne oğlum, kaç vuruyor bu?
Lan şöyle yapalım ya.
Ne alaka?
Neden?
Aa! Kendini patlat.
Ya nasıl ölmedi?
<laughs> Ya nasıl öl nasıl ölmemiş olabilirsin kanka?
Ya abi yeter ya.
Oğlum bu ne peki? Shiny mi bu sendeki Tentacruel?
Ne?
Bu Tentacruel Shiny mi?
Aynı aynı.
Hadi ya.
Ya kral yarma ya. Mewtwo ne ya?
Seymen seslere bakacak olursak götten yiyor gibisin. Öyle mi?
Vallahi şerefsiz mega yapmış ya.
Ultra Necrozma'nın şeyi <laughs> intikamı kıvamında.
Oğlum şerefsiz, onda da megan vardı ki senin.
Hmm.
Şu an Pokemon'larımı hiçbir şey yapmadım ama sen evrim geçirmişsin.
Ya yok hayır. Sen sende bir tane Mega Rayquaza vardı. Bende bir tane Mega Baxcalibur vardı. Senin bir de Ultra Necrozma'nın vardı. Ona işte bir şey yaparsın. Sayarsın bu fight'ı.
Ne öldüreceğim niga.
<laughs> Yat lan aşağı. <laughs> Te. Lan.
Adam sırf V S için ne yapmış ya?
Ne sırf V S için ne alaka ya. <laughs> Yapmam var ya otuz saniye sürdü şu itemi.
Git. Bekle oğlum.
Kolaydı. Ayakta ölen adam ya. Tam Waystone'u koymuş. <laughs> Sen arkada ne istiyorsun? <laughs> Oğlum öyle buz okeyi sesi falan gibi bir şey geldi yani böyle bir spordan müsabaka.